Selamlar herkese, ben Raven. Bugün sizlere Bellstrike Splendor yani isimsiz kılıç ve isimsiz mızrağın innerway'lerinden bahsedeceğim. İlk innerway'imiz Sword Morph. Yani sizin isimsiz kılıcınızın olmazsa olmaz innerway'lerinden bir tanesi. Bunda siz eğer heavy atağınız yani şu atağınızı basılı tuttuğunuz zaman bir kılıç enerjisi gönderiyor. Bu kılıç enerjisi bir adet gidiyor ve düşmana uzağa doğru ilerle, ilerleyen bir saldırı. Fakat eğer bu innerway'i takarsanız sizin Chi Shield'ınız olduğunda bunu charge'lamaya başladığınız zaman, yani doldurmaya başladığınız zaman birden fazla göndermenizi sağlıyor. Şu şekilde Chi kalkan alabiliyorsunuz. Buradaki bende dört yazıyor ama sizdeki Q skill olacaktır. Bu skill'i attığınız zaman düşmana doğru ilerleyip vurduktan sonra size gördüğünüz gibi bir Chi kalkanı veriyor. Bu kalkan varken direkt bunu basmaya başladığınız zaman üç adet kılıç enerjisi gönderiyor. Aynı zamanda daha fazla endurance harcayarak, yani sizin hızlı koşmanızı sağlayan staminanızdan bahsediyorum. Daha fazla endurance harcayarak bu saldırının gücünü yüzde birden yüzde yirmiye kadar arttırabiliyorsunuz. Gelelim Tier bir upgrade'ine. Burada şundan bahsediyor. Eğer savaşta değilseniz veya Shadow Step yani özel yeteneğinizi attığınız zaman geriye doğru atladığınız, bunu attıktan beş saniye içerisinde saldırınızı charge'lamaya başlarsanız Chi Shield'ınız olmadan da bu üç taneyi gönderebiliyorsunuz. Tier ikiye geldiğimiz zaman maksimum fiziksel saldırı değerinizi solo modunuzun, yani şurada görmüş olduğunuz solo mod level'ınız dokuz ise dokuza göre artmasını sağlıyor. Tier üçe geldiğimiz zaman kılıç enerjimizi gönderdiğimizde bir düşmana vurduğunda bir sonraki kılıç enerjisini yüzde üç daha fazla vurmasını sağlıyor üç saniye boyunca. Yani siz üç tane gönderdiniz diyelim, birincisi normal vuruyor, ikincisi yüzde üç daha fazla vuruyor, üçüncüsü ise yüzde altı daha fazla vuruyor şeklinde oluyor. Üçü de üç saniye içerisinde vurursa. Aynı zamanda bu yüzde on ikiye kadar çıkabiliyor. Tier dörde geldiğimiz zaman kılıç enerjisi gönderdiğimiz yeteneğimizi attıktan sonra beş saniye içerisinde tekrar doldurmaya başladığımızda tekrar tekrar atabiliyoruz. Tier beşe geldiğimiz zaman Direct Affinity Rate'i yüzde iki nokta üç artırıyor diyor. Bu ne demek? Hemen üzerine tıklıyoruz. Bizi buraya gönderdi. Aslında şuraya gönderiyor fakat yanlış gönderiyor. Bağlantısını düzgün yapamamışlar. Şimdi saldırı sisteminden daha önce bahsetmiştim fakat izlemeyenler için tekrar bahsedeceğim. Bizim iki adet saldırı vurma şeklimiz var. Bir, normal saldırı. İki, isabetli saldırı. İsabetli saldırı dediğim precision rate'e göre vuruluyor. yüzde doksan iki nokta dokuz benimkinde. Ben yüzde doksan iki nokta dokuz bir şekilde isabetli saldırı atıyorum. Bunun yanı sıra kritik ve affinity.
vurma şansımız var. Kritik vurduğunuz değerin beş yüz seksen iki ile bin yüz otuz bir arasında bir saldırı değerim var benim. beş yüz seksen üç vurdum. beş yüz seksen üçe yüzde elli ekliyor kritik gelirse. Fakat şöyle bir sorun var. Kritik gelebilmesi için isabetli vuruş yapmak zorundayız. İsabetli vuruş yapmadan kritik gelme şansı olmuyor. Ama affinity dediğimiz, yani bağlantılı saldırı diyebiliriz, uyumlu saldırı diyebiliriz. Bunu nasıl çevirirler bilmiyorum. Affinity vuruşumuzda yüzde otuz beş daha fazla vuruyoruz. Ama vurduğumuz saldırı maksimum saldırı değerinde hesaplanıyor. Yani bin yüz otuz bir üzerinden hesaplanarak yüzde otuz beş daha fazla vuruyorum. Eğer bunu arttıracak bir şey alırsam, şurada Affinity Damage Bonus var, yüzde otuz beş yazıyor. Ben buna mesela beş ekledim, yüzde kırk yazarsa Affinity geldiği zaman bin yüz otuz birin yüzde kırk daha fazla vurmasını sağlıyor. Affinity Rate Precision'dan etkilenmiyor. Yani siz normal saldırı da yapsanız, isabetsiz de gelse Affinity gelme ihtimali var. Peki Critical saldırımıza geldik. Critical şansımıza geldik. Burada yüzde seksene kadar yazıyor. Aynı zamanda Affinity'nin şansına geldiğimizde yüzde kırka kadar yazıyor. Bunları nasıl yükseltiyoruz? Bunlar tam maksimuma ulaştığı zaman Direct Critical Rate ve Direct Affinity Rate olmak üzere iki tane farklı saldırı şansımız var. Direct Critical Rate'de yüzde seksene ulaştık. Ardından yüzde yirmiye kadar yükseltebiliyoruz bunu. Yani yüzde yüze ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Direct Affinity Rate'de yüzde kırka geldiği zaman yüzde on daha fazla alıp buradan eklediğimiz zaman yüzde elliye ulaşmasını sağlıyoruz. Gelelim Tier altıya. Tier altıda çok güzel bir şey var. Biz birden fazla kılıç enerjisi gönderdikten sonra bize Energy Surge diye bir buff veriyor. Bu buff beş saniye boyunca sürüyor ve beş saniye boyunca biz charge yapmadan, yani bir şeyi doldurmadan bu enerji, kılıç enerjisini gönderebiliyoruz. Ama bu buff bittikten sonra yirmi saniye cooldown'u var. Yani combat'ta değilsiniz, savaşmıyorsunuz. Charge yaptınız, doldurdunuz, tık tık etti ve vurdunuz. Bir üç tane gönderdiniz. Ardından ağır saldırınıza basmaya devam ederek birden fazla tekrar kılıç enerjisi göndermeye devam edebiliyorsunuz. Bazı videolar gördüm. Çin'de şu anda bunu Çin serverında, Çin sunucularında bunu altıncı seviyeye getirmişler ve henüz boss'a girmeden charge'lıyorlar, vuruyorlar, ardından bir sürü gönderiyorlar. Aynı zamanda da bir e, mystic skill var. Kaz çıkartıyorsunuz, zamanı yavaşlatıyorsunuz. Birden zamanı yavaşlatıp göndermeye başlıyorlar, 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 başlıyorlar. beş saniye içerisinde o zaman da yavaşladığı için daha uzun oluyor. Sürekli gönderiyorlar. O zaman kendine geldiği an hepsi birden vuruyor ve boss tek yiyor.
Bunun gibi güzel şeyler yapabiliyor olacağız ileride. Evet, gelelim Sword Morph'u nereden elde ettiğimize. Escape'e bastık. Season'a tıkladık. Şurada Season Challenge'ları oluyordu. Bu Season Challenge'ları içerisinde üç gün boyunca oyuna girdiyseniz arda arda size bu Innerway'i otomatik olarak açıyor. Başka bir şey yapmanıza gerek olmuyor. Bir sonraki Innerway'imiz Mountain's Might. Bu Innerway bizim Nameless Spear'ımızın Q yeteneğini, yani düşmanlarımızı iki saniye boyunca etkisiz hale getirebileceğimiz otuz Endurance geri veren ve Endurance gerektiren yeteneklerimizi yüzde on daha az Endurance gerektirmesini sağlayan bir skill'di. Bu Innerway'i kullandığımızda ise yüzde on değil yüzde yirmi daha az Endurance istiyor skill'lerimiz beş saniye boyunca. Tier bir upgrade'ine geldiğimiz zaman Nameless Spear'ın Q yeteneğinin bize vermiş olduğu diğer yeteneklerimizin Endurance'ımızı yüzde yirmi daha az harcamamızı sağlayan buff'ının üzerimizde beş saniye değil yedi saniye kalmasını sağlıyor. Tier ikiye geldiğimiz zaman Bellstrike, yani Nameless Sword'dan, Strategic Sword'dan, Nameless Spear'dan, Heaven Quaker Spear'dan verdiğimiz saldırıların solo modumuzun level'ına göre artmasını sağlıyor. Tier üçe geldiğimiz zaman düşmanımızı etkisiz hale getirdiğimiz Q yeteneğimizi kullandığımız zaman bu yeteneğin cooldown'unu, yani bekleme süresini iki saniye düşürüyor. Tier dörde geldiğimiz zaman Long Wind, yani bizim endurance kullanımını azaltan buff'ımızı yüzde on daha da arttırıyor. yüzde otuz daha az diğer skill'lerin, diğer yeteneklerin endurance harcamasını sağlıyor. Tier beşe geldiğimiz zaman Bellstrike zırh delmesini altı arttırıyor. Bu zırh delme karşımızdakinin Bellstrike saldırılarına karşı. Mesela Nameless Spear, Nameless Sword, Strategic Sword, Heaven Quaker Spear, bunlar Bellstrike silahları olarak geçiyor. Şu da Bellstrike Splendor'ın işareti. Eğer bunlardan kullanıyorsanız bu size yarıyor demektir. Karşınızdakinin yirmi savunması var. altı düşürdüğümüz zaman on dört savunması oluyor. Daha fazla vurmamızı sağlıyor. Tier altıya yükselttiğimizde mızrağımızın Q yeteneğini vurduğumuz düşmana bir işaret bırakıyoruz. Bu işareti bıraktığımız düşmana tekrar vurduğumuzda üç endurance, yani staminamızı geri kazanıyoruz. Fakat bunun bir saniye bekleme süresi var ve bir saniyede birden fazla saldırı yaptığımızda da işe yaramıyor. Sadece üç stamina geri alıyoruz. Evet, gelelim bu Innerway'i nasıl elde ettiğimize. Kinhe bölgesinin alt tarafında şöyle bir yapı göreceksiniz. Bu yapıya şu Front Mountain Teleport, yani ışınlanma noktasından hemen şu şekilde gelebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman böyle bir ev var. Yıkılmış neredeyse. İçeri girdiğimiz zaman sağ tarafa dönüyoruz.
En üst kata çıktığımız zaman şuradan dışarı çıkıyoruz ve şurada ilk sandığımızı buluyoruz. Buradaki sandığı aldıktan sonra içeri giriyoruz. Buradan aşağı düşüyoruz. Sizde burası kapalı olacaktır ilk defa geliyorsanız. Ben kırdığım için açıldı. İkinci kata düştüğünüz zaman şurada bir sandık daha bulacaksınız. Ardından buraya zıplayıp Q yeteneğimizi kullandığımız zaman, yani ilk yeteneğimizi kullandığımız zaman buraya düşeceğiz. Şu sol taraftaki lambaya tıkladığımız zaman burası açılacak. Burada bir arkadaş olacak. Bu arkadaşın şekerini düşürebilirsiniz. Ardından buradan aşağı iniyoruz. Burada bulunan üç arkadaşın da şekerini düşürdüğümüz zaman şuradaki butonu aktive ediyoruz. Bu platform geldiğinde aşağı doğru indiriyoruz. Burada ilk defa giriyorsanız size büyük ihtimalle düşmanlar gelecektir. Onları kesmeniz gerekiyor. Evet, aşağı indikten sonra buradan devam ediyoruz. Burada üç arkadaş olacak. Şekerlerini düşürebilirsiniz. Sağa döndüğünüz zaman burada bir chest olacak. Oradan devam ettiğinizde şurada da bir chest olacak. Ama o chest bu innerway'i almanızı sağlamıyor. Sağa dönüyorsunuz, devam ediyorsunuz oradan. Buraya geldiğinizde bunu aktive etmeniz gerekiyor. Bunlar dönmeye başladığı zaman bunu da aktive etmeniz gerekiyor. Bunlar da dönmeye başladığı zaman şurada bir chest daha olacak. Bu chest'i de alıyoruz. Ardından buradan devam ederek başladığımız yere geri geliyoruz. Ve burada go downstairs, yani aşağı gitmemiz gerekiyor.
Evet, bu arkadaşlarla kısaca bir konuşma yapıyorsunuz. Ondan sonrasında şu sağ taraftan yukarı çıktığınız zaman karşınızda şurada bir chest olacak. Bunu alıyorsunuz. Ardından aşağı inip sol taraftan yukarı çıkıyorsunuz. Yine bu karşıda bir chest daha olacak. Bunu da aldığınız zaman Innerway'imizi almış olacağız. Evet, gelelim bir sonraki Innerway'imize, Wildfire Spark. Bu Innerway aslına bakarsanız silahlarınızın gücünü veya bir şeyi arttırmıyor. Daha çok endurance'ınızı, staminanızı geri vermeyi sağlıyor. Bu normal harita gezmekte de kullanabileceğiniz bir Innerway. Ben arada bir bunu kullanıyorum. Çünkü hızlı koşmaya başladığım zaman endurance harcamaya başlıyorum ve yüzde üç buçuğunu geri veriyor. Bunun dışında silahlarınızın bazı yetenekleri de endurance'ınızı harcıyor ve zaten Bellstrike Splendor yani Nameless Sword ve Nameless Spear da buna ihtiyaç duyuyor. Arttırmaya geldiğimiz zaman yüzde üç buçuk olan endurance geri döndürmesini, geri vermesini yüzde beş yapıyor. İkinci seviyeye geldiğimiz zaman fiziksel saldırı değerimizi solo modumuzun level'ına göre arttırıyor. Üçüncü seviyeye getirdiğimiz zamansa elli endurance harcadığımız gibi bize on endurance'ı geri veriyor. otuz saniyede cooldown'u var. Yani bekleme süresi var. otuz saniye içerisinde elli harcadığınız zaman on hemen geri veriyor bize. kırk harcamış oluyoruz. Dördüncü seviyeye getirdiğimiz zamansa yüzde beşten yüzde üçtü yüzde beş yapmıştık. yüzde yediye çıkartıyor geri verilen endurance'ı. Beşinci seviyeye çıkardığımızda ise fiziksel saldırı değerimizin bonusunu yüzde iki buçuk arttırıyor. Yani yüzde iki buçuk daha fazla vuruyoruz. Altıncı seviyeye çıkarttığımızda işler birazcık değişik oluyor. Eğer bir zıplamayla veya herhangi bir yeteneğinizle on endurance harcarsanız veya diyelim ki bir saldırıyla bir innerway ile on endurance geri kazandınız. Ne demiştik? Burada geri veriyor demiştik on endurance'ı. Bu on endurance'ı kazandığınızda veya aldığınızda tek bir olayla endurance doldurma hızınızı yüzde bir olarak on saniye boyunca arttırıyor. Eğer siz bunu devam ettirirseniz on kere stacklenebiliyor. Yani siz ağır saldırınızı doldurmaya başladınız. Endurance'ınız düşüyor. on, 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 on düştü. on kere düştüğü zaman yüz endurance harcadığınız zaman size yüzde on endurance doldurma hızı veriyor. Evet, bu Innerway'i nasıl alacağımıza gelelim. Bunda ben birazcık sorun yaşadım. Belki siz de yaşarsanız nasıl çözeceğinizi anlatmaya çalışacağım. Haritayı açtığımız zaman Kinhe bölgesinin soluna doğru Blissful Retreat ışınlanma noktasına geliyorsunuz. Ardından şu yolu takip edip buraya geliyorsunuz.
Karşınızda şöyle bir alan olacak. Buraya geldiğinizde Extinguish Fire, yani buradaki ateşi söndür gibi bir şey olacak. Bunu yaptığınızda şurada küçük bir kız beliriyor. Bu kızla konuştuğunuz zaman size bir tarif veriyor. Bu tarifi tıkladığınızda hot pot şeklinde bir tarif verecektir. Bunu yapıp kıza verdiğiniz zaman kız kaybolacaktır. Ardından haritayı açtığınızda Qinghe bölgesinin aşağısında şöyle bir su yapısı göreceksiniz. Tam bu su yapısının oradaki Deer Forage Grove'a gidiyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman şu tarafa doğru gitmeniz gerekiyor. Buraya gittiğinizde bir encounter görevi gelecektir. Encounter karşılaşma görevi. Haritanın belirli yerlerine gittiğinizde bu görevler çıkabilir. Şuraya gelecektir. Şuna dikkat etmeniz lazım. Aynı anda sadece iki tane karşılaşma göreviniz olabilir. O yüzden buraya gelmeden önce bunların hepsini give up, şuradaki give up şey seçeneğine tıklayarak bırakmanız gerekiyor. Bunları bırakmazsanız ve doluysa buradaki karşılaşma görevi çıkmayacaktır. Ben bütün görevlerimi bıraktım. Hatta bütün görevlerimi bitirdim. Ardından buraya geldim, tekrar çıkmadı. Bir gün beklemek zorunda kaldım. Bu bir gün sonra sıfırlanıyor bütün harita. O harita sıfırlanmasını beklemek zorunda kaldım. Bunun çözümünü tam olarak bilmiyorum. Daha kolay bir yolu vardır belki. Biliyorsanız yorumlarda yazarsanız beni de bilgilendirmiş olursunuz. Yapacak insanları da bilgilendirmiş olursunuz. Ardından buraya geldiğiniz zaman şurada tekrar konuşabiliyorsunuz. Bu kızla tekrar konuştuğunuz zaman sizi tam olarak şuraya gönderecektir. Şurada bir görev olacaktır. Buraya gitmeniz gerekiyor. Yine Qinghe bölgesinin sol tarafında kalan bir Porcelain Kiln diye bir bölgeye gidiyoruz. Buraya geldiğimiz zaman buranın sağ tarafına gittiğimizde şu görmüş olduğunuz yapının üzerinde o kız bekliyor olacaktır. Buraya tekrar üç kere zıplayıp buraya çıktığınız zaman burada kızla konuştuğunuzda sizi Qinghe bölgesinin en üstüne şuraya gönderecektir. Thousand Buddha Vale'a geldiğiniz zaman dümdüz ilerlemeniz gerekiyor. İlerlediğiniz zaman kız şurada oturuyor olacaktır. Yine konuştuğunuz zaman kendinde hissetmiyor olacaktır. Ardından biraz daha ilerlediğinizde şuraya başka bir kız geliyor. Ve sizi şu arkanızda görünen yere götürüyorlar.
Burada tekrar konuşmaya devam ediyorsunuz. Sizden üç adet mantar isteyecektir. Eğer mantarınız yoksa toplayabilirsiniz veya satın alabiliyorsunuz. Mantarı da nasıl bulacağınızı şöyle göstereyim. Haritaya geldiğiniz zaman şuradaki bitki bölümüne tıkladığınızda hangi bitkiye ihtiyacınız varsa onu seçebiliyorsunuz. Yabani mantarı seçtim. Nerede olduğunu bana haritada gösteriyor. Dikkat edin, yukarı doğru gittiğiniz zaman kaybolacaktır. Yakınlaştırdığınızda şu mesafelerde çok rahat görebiliyorsunuz. İşaretleyip toplayabilirsiniz veya satın alabiliyorsunuz. Onu da Qinghe bölgesindeki sol tarafta General Goods Vendor var. Genel şeyleri de buradan alabiliyorsunuz ihtiyacınız olan. Ama mantar çok fazla bulunuyor ve gördüğünüz gibi zaten haritanın her yerinde var. Bunları toplayabilirsiniz. Sizde de zaten büyük ihtimalle vardır. Ardından bu mantarları verdiğiniz zaman size Innerway'i açacaktır. Gelelim son Innerway'imize, Battle Anthem Innerway'i. Bu Innerway ne işe yarıyor? Sizin doldurduğunuz, charge'ladığınız skill'lerinizin her boss'a yüzde on daha fazla vurmasını sağlıyor. Gelelim arttırmaya. Tier bire geldiğimiz zaman sadece boss'lara değil tüm düşmanlara, aynı zamanda player'lara, yani P V P'de de kullanılabilen bir şey ama şöyle bir sıkıntı var. Endurance'ı yüzde altmıştan az olması gerekiyor. Yani diyelim ki P V P'desiniz, Shift'le kaçmaya başladı. Sürekli kaçıyor. Endurance azaldı. O zaman yüzde on daha fazla vurabiliyorsunuz. Tier ikiye geldiğimiz zaman Affinity saldırı vurma şansımızı solo modumuzun level'ına göre arttırıyor. Tier üçe geldiğimiz zaman charge'ladığımız, doldurduğumuz skill, yetenek, kritik veya affinity giderse, eğer bu kişi bir oyuncuysa onların endurance'ını on düşürüyoruz. Eğer oyuncu değilse, bir boss'sa on endurance kazanıyoruz. yirmi saniyede bunun bekleme süresi var. Tier dörde geldiğimiz zaman doldurmalı, charge ettiğimiz yeteneklerimiz bütün düşmanlara yüzde on değil yüzde on beş daha fazla vuruyor. Aynı zamanda endurance gerektiren yeteneklerinin yüzde on daha fazla endurance gerektirmesini sağlıyor karşımızdakilerin. Tier beşe geldiğimiz zaman Affinity saldırılarımızın yüzde otuz beş daha fazla vurmasını değil yüzde kırk nokta iki, yani beş nokta iki arttırarak yüzde kırk nokta iki daha fazla vurmasını sağlayacaktır. Evet, Tier altıya geldiğimiz zaman işler birazcık karışıyor. Şöyle anlatayım. Eğer doldurduğumuz yeteneğimiz gerçek bir oyuncuya vuruyorsa o oyuncu ile bizim aramızdaki her endurance farkına yüzde bir daha fazla vurmamızı sağlıyor. Mesela biz hiç endurance harcamadık ve düşmanımız sürekli saldırılarımızdan shift skill ile kaçtı.
Artık Endurance'ı sıfır. Veya kendisi şemsiye kullanıyor, havaya çıktı, Endurance'ı bitene kadar şemsiyeyle vurdu. Ardından indi çünkü Endurance'ı sıfıra ulaştı. Aramızda yüz Endurance farkı oluyor. Biz de bu sebeple karşımızdaki düşmana vurduğumuz zaman yüzde on daha fazla vuruyoruz. Peki eğer saldırdığımız düşman boss ise bu sefer bu charge skill'imiz, yani doldurduğumuz skill'imizi doldururken her harcadığımız on endurance için yüzde bir saldırı bonusu alıyoruz. Gelelim bu Innerway'i nasıl elde ettiğimize. Çok basit. M'ye bastım. Qinghe bölgesinin en sağ üst köşesindeyim. Burada Buddha Fort var. Buda Kalesi var. Buraya geliyorsunuz. Ben de şu an aldığım için gözükmeyecektir. yedi tane düşman var zaten içerisinde. yedi düşmanı temizlediğiniz zaman burada size Battle Anthem Innerway'ini verecektir. Evet, gelelim combo nasıl yapılacak? Hangi Innerway'leri kullanmamız gerekiyor? Hangi Mystic Art'ları kullanmamız lazım? En yüksek damage'a nasıl ulaşırız? Şöyle anlatayım. Sword Morph olmazsa olmaz. Ardından her videomda söylüyorum, Morale Chant her build'da neredeyse olmazsa olmaz. Bunun yanına Battle Anthem kullanıyoruz. Battle Anthem'da bizim zaten ana hasarımız charge attığımız bir skill, ileri doğru attığımız kılıç enerjisi skillimiz olacağı için, yeteneğimiz olacağı için Battle Anthem önemli. Mountain's Might da Endurance, yani staminamızı çok fazla harcadığımız için yine önemli bir skill. Ama bunu Fivefold Bleed ile değiştirebilirsiniz. Map'te dolaşırken, başka küçük kısa fight'larda, kısa savaşlarda. Genelde bu dörtlü kullanılıyor. Silahlarımızsa Nameless Sword'la Nameless Spear oluyor genelde. Mystic Art'larda Soaring Spin en çok damage vuran skill'lerden bir tanesi olarak bu bizim kombomuzda olan bir şey. Burada onun yerine Dragon Breath ve Drunken Poet kombosu da yapabilirsiniz. Bir de ben her zaman bir boss'a saldırdığım zaman Cloud Step'le yanına gidip aradaki mesafeyi kapatıp daha henüz aşağı inmeden Guardian Palm atarak şu ikinci animasyonda göreceğiniz bu bir çıt daha üstü ama bundan bir düşüğünü atarak damage'ımı başlatıyorum. Ardından komboma dönüyorum. Burada sadece Soaring Spin yeterli olabiliyor. Şöyle anlatayım. Shadow Step attığımızda eğer ki Sword Morph'u arttırdıysanız, birinci seviyeye getirdiyseniz bile direkt olarak üçlü kılıç enerjisini atabiliyorsunuz. Ben geliştirmediğim için şu anda bunu size gösteremeyeceğim. Ama kombodan bahsedeceğim, nasıl olduğunu ve bunu sürekli nasıl yapabileceğinizi, en yüksek damage'ı nasıl alabileceğinizi göstereceğim.
Şimdi elimize silahımızı aldık. Shadow Step şu tilde şeyi oluyor. Özel yeteneğimiz. Bunu attığımızda gördüğünüz gibi ileri bir şey attı. İkinci bölümü çıktı. İkinci bölümünü atmamıza gerek yok. Bir de şöyle bir şey var. Birincisini iptal edebiliyoruz. Parry yani savuşturma yeteneğimizi kullandığımızda diğer yeteneklerin animasyonlarını iptal edebiliyorsunuz. Ama doğru zamanda yapmak önemli. Bunu yapmak için de bu kılıcın ucundan o beyaz şey çıktığı anda direkt basabilirsiniz. Bastım, durdurdum. Ardından bastım. üç kere gönderecektir. İkinci tıkı duyduğunuzda bu charge olayında doldururken ikinci tıkı duyduğunuz, duyduğunuz gibi bırakıyorsunuz. Zaman kazanıyorsunuz. üç kere vuruyorsunuz. Ardından bir kez daha üç kere vuruyorsunuz. Ardından endurance'ınız, staminanız bitiyor. Bittiği gibi Spear'ı çıkartıyorsunuz. Q skill'ini vuruyorsunuz. otuz staminanızı veya işte geliştirdiyseniz daha fazla staminanızı ve staminanın harcanmasını azaltan buff'ınızı alıyorsunuz. Kılıca geri dönüyorsunuz. Charge atağı tekrar şey yapıyorsunuz. Vuruyorsunuz. üç kere vuruyor. Bunu da aynı zamanda iptal edebiliyorsunuz. Vurduğunuz gibi bastığınızda iptal ediyor. Döndünüz. Bunu yaptınız. Vurdunuz. Charge atağı attığınız zaman zaten staminanız, şu an ben çok şey yapamadığım için staminanız sıfır oluyor. Birazcık artıyor. Tekrar sıfır oluyor. Tekrar atıyorsunuz. Ve son olarak da bu charge atağı atınca bitince artık buff'ımız da bitiyor. Buff'ımız da bittiği için artık Q skill'imizi atmak zorunda oluyoruz. Bunu attık. Chi Shield'ımızı aldık. Charge'ladık. Vurduk. Ardından Soaring Spin'i atıyoruz. Çünkü endurance'ımız bitti. Tekrar geldi. Tekrar atıyoruz. Sonra Weapon Swap, bunu vurduk. Şeklinde devam ediyoruz. Evet, bu videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Yanlış bir bilgi vermemişimdir. Bunları araştırarak sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Bu silahları oynamıyorum. Daha çok şemsiye ve yelpaze oynuyorum. Şurayı yanlış yapmışsın, şurayı şöyle söylemen gerekiyordu, burada yanlış bir bilgi vermişsin, böyle olmuyor dediğiniz bir yer varsa lütfen yorumlarda söyleyin. Ben de bunu görerek kendimi düzeltmeye ve doğru bilgi vermeye çalışırım. Olabildiğince Türkçe kelimeler kullanmaya çalıştım. Fakat ben yurt dışında yaşadığım için birazcık bende karışabiliyor. Editte fark ediyorum, düzeltmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince Türkçe bir içerik yapmaya çalışıyorum.
Bu konuda da eğer yine hatam olduysa özür diliyorum. Kick'te ve YouTube'da yayın yapmaya başladım. Kick'te zaten yayın yapıyordum. YouTube'da da açmaya başladım. Geçen açtığım yayında iki izleyicim mesela benimle beraber boss kesmeye girdi ve onlarla beraber boss kestik. Gayet eğlenceliydi. Kick'teyken bazen Perception Forest giriyoruz beraber. Perception Forest'ta P U B G modu. Çok eğlenceli oluyor. Sizleri de beklerim. Bir sorunuz, bir öneriniz olursa lütfen gelip bana bildirin. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.